Ya dest eşliği zaf rindek beni Hızır.
Ama çok yakın.
O kapının önünde bile indirmiş ya.
Evet, duay boy. Seni duay boy.
Görüşürüz. Çok sağ ol. Eline sağlık.
Bırakıyor bak.
Acele etme ya, yavaş yavaş. Ben gidelim, o yüzden diyorum ha.
Herkes cebine mi koyacak onu? Ben şöyle cebime koyayım.
Yüksel abla, hoş geldiniz.
Ali hocam. Ali hocam, sonunda geldin Hozat'a he. Bir kalklara gidemedik seninle.
Benim yanındaydık ya.
O şuraya fazla takılma. Kırıklar almayın ha.
Palamut çıkıyor, palamut. Dikiyoruz, dikiyoruz.
Hakan Aslan, Hozatlıyım. Burada yaşıyorum. Genelde Hozat'ta duruyorum. Bu topraklara karşı bir aidiyet duygum var. Sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Geçmişimiz burada. Atalarımız burada. Yani onun bilinciyle hareket edip yeşillendirmeye çalışıyoruz topraklarımızı. Bu dördüncü yılımız, dördüncü etkinliğimiz bu. Aşağı ilk etkinliği şuradan başlamıştık. Şurada artık yavaş yavaş olmaya başladı. İkinci etkinliğimiz onun yan tarafında tekrar. Üçüncüyü şu aşağıya gitmiştik. Şimdi şuradan şu alanı alacağız. Yani umarım büyüdüğünü görebiliriz <laughs> 5-10 yıl sonra. Yani amacımız yeşil bir Hozat yaratmak. Aidiyet duygusunu geliştirmek topraklarımıza karşı. Sorumluluğumuz bizim. Bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda yaşıyoruz. Atalarımız bu topraklarda. Bir sorumluluğumuz var yani onun bilinciyle hareket ediyoruz.
Merhaba, ben Ayaz Yıldırım. Bu topraklarda doğup büyüdüm. Dayım ve arkadaşlarıyla geldim. Topraklarımızın daha yeşil olması için bir şeyler ekiyoruz.